Felaketin bıçakları, en sevdiğim bıçak. Kullandım kaplamayı. Spectre'yi kullanıyorum. Short'u kullanıyorum. Arkadaşlar şu an bitirişi aldık. Başka alamayız. Ve bitiriş!
Amını sikim ya. Tamam ya.
Woohoo! <laughs> Bir şanslı arkadaşımıza felaketin kalbi setini tamamen hediye etmek istiyorum arkadaşlar. Her şey dahil olmak üzere. Tam da şu anda videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi bugün arkadaşlar yepyeni bir koleksiyon ve yepyeni bir sezon oyuna eklendi. Şu anda inanılmaz heyecanlıyım. Arka planlar falan bayağı bir değişmiş. Yeni sezonun girişine özel de videoyu şu anda kocaman beğenmeyi unutmayın. İlk olarak şöyle mağazaya bir baktığımız zaman arkadaşlar felaketin kalbi yani cehennem koleksiyonu oyuna eklenmiş ve toplamda 8700 VP.
3 senede 1300 farklı kız üf diyor mes. Tek gecede gigi zirvede, en tepede. Hiç deneme bir.
Çok pahalı diyor çünkü. Olmuyor, anlaşamıyoruz böyle. Birazcık indirimli olsun. Şimdi şakayı makayı bir kenara bırakıyorum arkadaşlar. Seti bir incelemek istiyorum. Bu arada hiçbir yerden kesinlikle bakmadım, incelemedim. Her şey özünde olacak. Yani %100 doğal kardeşim benim. Bir adetçik felaketin kalbi vandalımız bulunuyor arkadaşlar. Yani demir diken vandal koymuşlar. Setin içinde bir tane phantom'ımız var, short'imiz var, spectre'ımız var ve oyuncu kartımız. Yani idare eder. Bir tane de hiç alışkın olmadığımız tarzda bir bıçak skin'i var. Merak ediyorum gerçekten bu set 8700 VP değecek mi, değmeyecek mi hep beraber görmüş olacağız. Çok pahalı yani ne kadar param gitti bilmiyorum. Bugün 1700 TL'm gitti. Tabii ki felaketin kalbi koleksiyonunu bir arkadaşımıza hediye ediyorum arkadaşlar. Tamamen set dahil olmak üzere. Umarım ki ihtiyacı olan birine çıkar bu set koleksiyonu. Şimdiden katılmayı unutmayın. Yorumlar kısmına çoktan sabitlenmiştir. Şimdi kardeşim benim şuraya bakalım, şöyle bir yeşillerimiz bulunuyor arkadaşlar. Hafiften böyle turuncu tonlarımız var. Ama bu gerçekten çok fazla hoşuma gitti. Yani hem böyle beyazlar hem maviler arkadaşlar. Galiba yüksek bir ihtimalle bunu açarız. Ama bir tane de gold var. Umarım ki oyun içinde de hissiyatı güzeldir. Hiç düşünmeden şimdi hiç beklemeden seti alıyorum canım benim. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Bugün gerçekten bize 1700 TL fazlasıyla girdi arkadaşlar. Doydum. Teşekkürler. <coughs> Hemen geliyorum ve felaketin bıçakları, en sevdiğim bıçak. Kullandım kaplamayı. Spectre'yi kullanıyorum. Short'ı kullanıyorum. Geliyorum bugün bunu da kullanıyorum ve bunu da kullanıyorum. Maşallah. Bunlar neymiş? Bunu da kullan kardeşim. Muazzam bir uğurluk. Gerçekten alın hiç düşünmeden. Koleksiyona da iyi yakıştı diyebilirim. Bakalım renklerini açtığımız zaman nasıl olacak. İkinci seviyeyi videoyu beğendiysen hemen senin için açıyorum. Üçüncü seviyeyi şu anda abone olduysan senin için açıyorum. Ve dördüncü seviyeyi de bu videoyu izleyen herkes için açıyorum. Tamamdır. Geriye kaldı şu anda arkadaşlar 40 radyantimiz. Renk olarak da ben bunun bu rengini açmak istiyorum. Bilmiyorum, bir değişiklik olsun. Hiç beklemeden bıçağın da ikinci seviyesini açıyorum ve geriye son 15 radyant kalıyor arkadaşlar. Onunla da bıçağın bu rengini açacağım. En azından farklı farklı renklerle oynamış oluruz. Merak ediyorum vallahi nasıl bir set. Hesapta 0 radyant kaldı oğlum. Phantom'ı nasıl yükselteceğiz? Aa, hiçbir şey yükseltemeyeceğiz. Zaten sağdan soldan arkadaşlar mutlaka yeni savaş biletini görmüşsünüzdür. Ve yeni koleksiyonunu da görmüşsünüzdür. Ama görmeyenler varsa şu andan itibaren güzel bir koleksiyon. Evet, geliyor efendim inşallah. Şimdi sizlere tüm ihtiyaçlarınızı alabileceğiniz mükemmel bir site göstermek istiyorum arkadaşlar. Valorant kategorisinde aklınıza gelebilecek tüm ürünler bulunmakta. Skin garantili random hesaplar ve en önemlisi ise e-postalı mail değişen yüksek skin içeren hesaplar arkadaşlar. Ve bununla birlikte çok ama çok ucuz fiyatlara Valorant Points yani VP almak isterseniz Hesapsel'i tercih edebilirsiniz. Ayrıca Hesapsel'de en çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi satın aldığınız ürünlerin anında teslim edilmesi.
Geliyorum, savaş biletimi de alıyorum arkadaşlar. Adettendir. 10 radyanik geldi bak. Çok teşekkürler diyor. Allah razı olsun. 1700 TL'nin karşılığı <laughs> gerçekten bu mu? Oy abim, cehenneme git gel mi yaptın?
Allah Allah. Allah mesela Seyyidina Muhammed ya Rabbim ya Resulallah.
Çok fazla Phantom kullanmayı sevmediğim için arkadaşlar Phantom'un da sadece bir ses efektlerini atsak yeterli olur diye düşünüyorum. Zaten Phantom'da Vandal'da aynı ses tonu, her şey aynı, sadece farklılıklar, mermi tonları anladın sen. Oğlum bu crosslar ne böyle? Windows 31, Windows 31.2, Windows 31.4,
Maşallah diyorum, direkt çıktığı gibi almışız diyorum.
Sağ olun, sağ olun inşallah. Hiç beklemeden oyuna giriş yaptım arkadaşlar. Şimdi hazırsanız bıçağın animasyonuna basıyorum. Oğlum bu ne? Aa, koşuyorum. Arıyorum.
Arımıyor gönül başucumda.
<laughs> Oğlum harbiden o bıçak olmuş ha. Bir tane oyun vardı böyle, tam olarak ismini bilmiyorum. Ondaki böyle bir hayalet gibi bir şeyler var. Şuna baksana. Oğlum Azrail gibi koşuyorum hep de. <laughs> Hadi gel buraya. Gel gel kardeşim. Ha ha.
Deli deli oldum da taşa sordum.
Bir saniye kardeşim, ne oluyor?
Bu ne gari?
Arıyorum. Tamam, ilk kilimi aldım arkadaşlar, süper.
Ayda girdiler.
Şimdi biraz sakinlik gerekiyor.
Dans ediyor. Beni mahvediyorlar.
Cypher izle beni. Cypher izle beni, izle beni.
İzliyorum. Sen kimse onun önünü satayım.
Mbila. Ofoedu harika bir kafa.
Gezdim seni sokak sokak.
<laughs>
Oğlum bu bir tane filmdeki uzaylıya benziyor lan.
Bıçağın animasyonlarına baktığımız zaman arkadaşlar sol tıkta pek bir şey bulunmuyor. Sağ tıka baktığımız zaman sağ tık güzel bu arada. Bir de Y animasyonuna bakmak istiyorum. Güzel. Şimdi Halil sen kaç, tamam mı? Senin canını arayacağım. Hazır mısın? Kaçma, gel buraya kız. Gel buraya kız.
Nereden geldin? Nereden geldin buraya ya?
<laughs> Bıçağı gerçekten beğendim diyebilirim arkadaşlar. Komik duruyor ama oyunda hiç alışkın olmadığımız tarzda bir animasyona sahip. Umarım sizlerin de hoşuna gitmiştir. Ve bu arada bu koleksiyon hakkında neler düşünüyorsunuz yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Geldim kardeşim, koşuyorum. Ağır koşuyorum burada biraz. Reis gülümse cani. Güzel. Hazır mısın? Ama jet girmiş oluyor. Olmaz böyle vallahi billahi ya. Hazırsanız arkadaşlar herkesin merak ettiği o kısma geldik. Şöyle bakıyorum. Yani ses tonu falan bayağı bir iyi arkadaşlar. Tok vandallardan diyebilirim böyle. Eğer ki böyle ağır tok vandalları seviyorsanız tercih etmeyi unutmayın diyebilirim. Güzel. Vandal tam ideal diyebilirim arkadaşlar. Ne iyi ne kötü, böyle ortalarda geziyor. Ama bıçak konusunda tabii ki de mükemmel, 10 numara 5 yıldız. Nasıl jet bıçak, güzel mi peki?
Mükemmel bence.
<laughs> Sahip bıçak hakkında yorumun nedir?
10 numara, anladın mı?
<laughs>
Boynuzlanmışsın gibi hissediyorum.
Ya.
Harbiden de öyle arkadaşlar. Hiç kimsenin alışık olmadığı bıçak tarzı.
Sırf var ya, adamın önünü görsem bile.
Koşuyorum bu arada. Güzel. Ama oturmuş atıyor.
Reis sen gerisi anlayamazsın kardeşim.
Short'ya baktığımız zaman arkadaşlar biliyorsunuz bunu yükseltmedik. Zaten sadece bıçağı ve vandalı yükselttik. Bir de Phantom'ı bir seviye yükseltebildik. Koşuyorum koşuyorum koşuyorum. 1 3 1 3 1 3 1 3. Bayağı iyi bu arada set. Ne yapıyor kardeşim? Ne yapıyorsun Phoenix? Aa! Güzel. İkinci filmde alıyorum. Evet bebeğim, rushlayın bana. Bir tane körüm atıyorum arkadaşlar. Aa!
Sen! Aa, Neon da orada. Neon'cum görüşürüz. Bıçak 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 Halil. Halil! Bıçak bıçak şerefsiz. Ya var ya. <laughs> Şimdi ise ikinci maça geçiş yaptım arkadaşlar. JT bıçak bu arada inanılmaz yakışıyor. Ellerim mükemmel diyebilirim yani. Ve şansımıza da bir Icebox geldi. Şimdi mükemmel bir taktikle güzel bela atmak istiyorum. Koşuyorum. Aa, hadi ha gayret biraz daha hızlı. Bak oğlum.
Aha.
Neyse oğlum kelime çalmayın artık ya. Geliyorlar. Hazır mısınız?
Ha?
Güzel kaldık şimdi arkadaşlar.
Kanka o da bu.
1v1. Spike bende. Hemen şerif alıyorum. Hazır mısınız? Sıkıntı yok. Ve Brown'u çok güzel bir şekilde alıyoruz. Ne oldu kardeşim? Bir anda deli popolu verdin.
Kanka yeni seti mi aldın?
Evet, beğendin mi?
Amına koyayım. Aaaa, estağfurullah amına koyayım.
Ne oluyor oğlum? <laughs>
Oğlum bıçağı çok güzel lan. Bir an önce öleyim de seni izleyeyim amına koyayım.
Fark ettiyseniz <laughs> arkadaşlar herkes bıçağı çok sevdi. Yani bunun sebebi de genellikle bu tarz bir skin olmadığı için oyunda. Yine gelmediler. Ne yapıyorsun Ali? Şimdi arkadaşlar Reis beni izliyor, o yüzden güzel bir bela atmam lazım. Hello kardeşim, biri var mı altında? Burada ne arıyor bu tuzak?
Hiçbir şey yapmadan koşsana.
Koşayım ben bir saniye senin için.
Bıçağı, bıçağı.
Nasıl ama katil gibi.
Ananı sikeyim.
<laughs>
<laughs> Ananı sikeyim. <laughs>
Ya bir oyun vardı, tam ismini hatırlayamıyorum arkadaşlar. Sizler yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Tam bir oyundaki karakterin bir özelliği gibi bir şeydi bu. Ne oluyor?
Lan şeyde.
Güzel. Spike buradaysa bunlar şu an CT'ye gittiler o zaman. Nerede bunlar? Oğlum.
Orospu çocuklar neyi bu kadar bekliyor ya?
<laughs> Halil adam şurada beni gördü, gördüğü gibi şöyle yaptı. Bam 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 bam.
Ya istersen vazgeç.
Bildi tarıyor vandal gibi. Yine gerçekten A gelmiyorlar. Ben anlamıyorum ne var ki burada. Gel Halil gel. Bismillahirrahmanirrahim.
Aşağıda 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 aşağıda. Bak karşıya çıkacak.
Abi bunlar nasıl vuruşlar amına?
Güzel. Güzel.
Artık hemen önünde.
Güzel.
Oğlum normal silahla bitiriş yapaydın amına koyayım.
Aklıma gelmedi ki yine atamadık bitirişi ya.
Normal silah.
<laughs> Normalde derecesiz girmek istiyordum arkadaşlar ama gel gelelim şu anda saat sabahın 11 olduğu için maalesef maç bulmuyor. Herkes okulda olduğundan dolayı yapacak bir şey yok kardeşim.
12.
Bir tane bitiriş atmanın zamanı geldi artık. Yes mar, yes mar, yes mar, yes mar. Orada birisi mi var? Teyze. Oğlum Şamber! Evet Reis'cim, senden bitirişi görmek istiyoruz. Hadi bak, ben yanlışlıkla bela attım ama silahla değil. Evet. Olsun.
Ananı sikeyim, çift tık yaptı ya.
Ya siktir git dedim, amına koyalım seni. Harbiden böyle.
Bizim Reis çok sinirli. Güzel. Öldün. Görüşürüz. Öldün demiş de attım sana. Birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. Sona kalıp bir tane bela atmak istiyorum. Bizimkiler gitsinler bir ölsünler. Umarım yanlışlıkla elimeli almazlar.
Oğlum o bomba nereye gitti amına?
Aa, pengueni hapsetmişler içine. Vay kuzum.
Sage var mı?
Oğlum
Bak kanka.
Sage.
Ziploc herkesi vurdu.
Size o da ikisi de bak.
Oha amına koyayım.
Peki.
Ben kuruyorum. Hatta üstüne üstüne.
Geliyorlar. Arkadaşlar şu an bitirişi aldık. Başka alamayız.
Ve bitiriş!
Amını sikeyim ya.
Ana.
Woohoo!
Tamam ya.
Oğlum bu nasıl bir bitiriş? <laughs> Reis kanka seti beğendi mi bu arada?
Oğlum güzelmiş lan harbiden. Güle güle kullan kanka.
Hemen şimdi bir tane deşimi atacağım arkadaşlar. Sarıya hiç beklemeden. Koşuyorum bu arada. Bak görüyor musun? Nasıl depar atıyorum? Bana atata gidiyorum. Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Selam kardeşim.
Alo, selamun aleyküm. Taksi telefonu.
Bye bye. Bye bye.
Orospu çocuğusun.
Halil Bey'e yakışmayan cümleler duyuyoruz.
Brother,
Atakan abi yakaladım.
Oğlum bizim bir eksiğimiz var. Aha bıçak. Ha!
Bu adam ele alsın, tamam mı?
Reis Vandal aldın kanka, bitirişi getirdin. Aynen.
Bu adam ele alsın.
Oha amına koy.
<laughs> Artık lütfen senden ricam bu sihirli cümleyi söyleme olur mu? Biri ele alsın 1200 VP vereceğim deme.
Ben gidelim ya.
Vermeyeceğim de ele alalım. Biliyoruz bak alamıyoruz. Yani Phantom'la pek fazla aram yok arkadaşlar. O yüzden sizin için bir tur oynamak istedim canım benim. Hazırsanız başlayabiliriz. Bismillahirrahmanirrahim inşallah. Hemen buradan buraya geliyoruz. Bak buradan. Halil kaç, Halil kaç. Halil! Halil!
Bunlar nasıl vuruşlar ya?
Ulti açıyorum. Ama!
Az siktir.
Aman Allah koçeri. Aman Allah sikerim. <laughs> Allah'ım biri yok mu? Biri yok mu? Bir kul yok mu beni kurtaracak? Bu arada arkadaşlar şu anda sıfır uykuluyum. Gerçekten sarhoş gibi yaptığım hareketlere aldırış etmeyin lütfen.
Lan sey.
Sizden ricam. Bir arkadaşımıza koleksiyonu hediye edeceğim. Her şey dahil olmak üzere. Bak kimi görsem ya sen bak kardeşim bak geliyorum şimdi senin kelleni alacağım, gel buraya.
Burada bir yerde.
Sen seyirsin, sen kiralmayacaksın. O zaman tekrardan bir bitiriş hazır mısınız arkadaşlar?
Sen rahat rahat.
Söz verdiğimi tutarım biliyorsunuz. Ve sonunda maç bitti. Gerçekten benim için arkadaşlar hem bu setle oynamak hem de maç içinde takım arkadaşlarımın yaptığı komik anlar bayağı eğlenceliydi. Birçok kez bahsetmiş olduğum gibi yeni koleksiyon çekilişine katılmayı unutmayın. Bir şanslı arkadaşımıza tamamen seti hediye ediyorum. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videoyu izlerken yüzünüzde ufak da olsa bir tebessüm olmuştur. Bir dahaki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın, seviyorsunuz kocaman bir kalp.